Hayır, Thapki'ye hiçbir şey olmazdı. Ben olduğum sürece ona hiçbir şey olmayacak.
Evleneceğim doğru ama seninle değil Bihan. Benim evleneceğim kişi Kabir'dir. Kabir Katyal.
Thapki, senin sevdiğin adam benim. Sen benim karımsın. Bütün bunları bana nasıl yaparsın?
Sen ne yaptığının farkında mısın canım? Evlenmek sonsuza dek süren bir bağdır Thapki. Ve sen bu bağı Tanrı'nın huzurunda Bihan'la birlikte kurdun. Yani sana söylemek istediğim...
Hayır anne. Bir şey söyleme. Bu benim için de <laughs> hiç kolay değil. Böyle söyleyerek kararımdan şüphe duymama neden oluyorsun. Sen benim yanımda durmaya söz vermiştin o zaman senin...
Evet, sana söz verdim kızım. Ben sana söz verdim ama burada senin hayatın söz konusu ve ben...
Ama benim için önemli olan şey benim çocuğumun ölümü anne. Yani eğer çocuğum için kendi hayatımı böyle feda etmem gerekiyorsa bunu mutlulukla yapacağım. Sen hiç merak etme. Ben iyiyim.
İyisin demek. Bana bak bakayım. Ben bu kararın seni nasıl alt üst ettiğini biliyorum. Bunlar senin gözlerinden akan yaşlardan da belli oluyor. Thapki, sen Bihan'ın karısısın. Bu ailenin de gelinisin canım. Ve bu gerçeği hiçbir şey asla değiştiremez. Bir şey söylemek ve yapmak birbirinden farklıdır kızım. Ben biliyorum ki benim gelinim yarın o adamla evlenmeyecektir. Çünkü bizim ailede bu mümkün değil. Ben sana inanıyorum kızım.
Üzgünüm anne. Ama ben artık senin gelinin değilim. Bihan'ın karısı da değilim. Ben artık sadece bir anneyim. Ben sadece ve sadece çocuğunun intikamını almak isteyen bir anneyim. Ve yarın, yarın ben Kabir Katyal'le kesinlikle evleneceğim.